Akbük'te satılık iki artı bir dubleks, deniz ve dağ manzaralı, fiyat yüz otuz beş bin euro. Kompleks, sitede havuz, bahçeler, kamera güvenlik sistemi, spor salonu, otopark. Zemin kattaki dubleks daireye girdiğinizde sizi banyolu bir yatak odası ve muhteşem deniz ve dağ manzaralı bir balkon karşılıyor. Dubleks satılmış, eşyalı ve taşınmaya hazır. Yatak odası eşyalı olup, klima, aynalı gardırop ve açılabilir balkon kapısı. Balkondan muhteşem deniz ve dağ manzarası görülmektedir. Birinci kata çıkan merdivenler, bu katta salonla paylaşılan balkonlu bir yatak odası. Geniş aile banyosu. Yatak odasında klima, aynalı gardırop ve balkon erişimi mevcuttur. Bu balkon salonla. Salon alanı iyi büyüklüktedir. altı kişilik yemek masası için yer vardır. Balkondan muhteşem deniz ve dağ manzarası görülmektedir.
Bir kanepe ve berjerler, bir T V ünitesi ve klima mevcuttur. Mutfakta tüm beyaz eşyalar, çamaşır makinesi, buzdolabı, bulaşık makinesi ve ocak mevcuttur. Komplekste büyük bir yüzme havuzu bulunmakta olup yaz aylarında açıktır.